Herkese merhaba. Bugün sizlere yarasaları anlatacağım. Bu şahane yaratıklar, gece gökyüzümüzün gizli kahramanları. Hadi birlikte nedenini keşfedelim. Yarasalar, özel kanat yapıları sayesinde gerçek anlamda uçabilen tek memelilerdir. Çoğu yarasa böceklerle beslenir ve böylece böcek popülasyonunun kontrol altında tutulmasında önemli bir rol oynar. Genellikle mağaralarda veya karanlık yerlerde koloniler halinde yaşarlar. Ekolokasyon adı verilen bir sistem kullanarak yüksek frekanslı sesler çıkarırlar ve bu seslerin yankılanması sayesinde karanlıkta rahatça hareket eder ve avlanırlar. Bazı yarasa türleri ise meyve, nektar ve hatta kanla beslenir. Dünyanın dört bir yanında farklı türleri bulunan bu büyüleyici gece canlıları, doğanın dengesini korumak için çok önemlidir. Bu yüzden bir dahaki sefere bir yarasa gördüğünüzde yaptığı tüm bu önemli işler için ona içten içe teşekkür etmeyi unutmayın.